Evet, bugün sizlerle beraber bir şey deneyeceğiz. Bugün İnstagram keşfetime ilk defa bakacağım. Uzun zamandır Instagram'a girmiyorum. Şaka yapıyorum aslında, postlar paylaşıyorum. Ee, ama şöyle bir şey var. Ben bundan hiç Reels'e girmiyorum. Hep bu ana sayfada takılıyorum. Burada önüme çıkan videoları izliyorum. Bakalım Reels nasıl bu arada, bu insanları keşf... Sen kimsin? O zaman let's go deyip startı verelim. Sen aşağıdan like atıyorsun. Ben de videoya devam ediyorum. Attın herhalde. Devam. İlk video.
Türk anime çıksın.
Olsa da tadından yenmez ha.
Hanımlar ve beyler. İşte karşınızda Göçebe Rüzgar.
Vay anasını.
Burun. Millet,
Bir dakika, sesini biraz kısacağım.
az önce burnumla burun yazdım.
Parmak.
Hadi ama biraz daha yaratıcılık.
Böcekler üstüme gelirse nasıl tepki veririm?
Ne oluyor? A, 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 a,
Bu Ömer. Zargana bir oru evladı olan Ömer iki gün
Ömer.
Unutulan Videolar serisi. Part yüz yetmiş altı.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videolar.
Ne? Türkler Squid Game'e katılsaydı. <laughs> O sekiz yüz on.
Borolo oluyorum, sen de istediğin YouTuber'ı yazabilirsin.
Bugün size Minecraft'ta çok efsane bir şey göstereceğim. Bak şimdi buraya bir tane kurt koyuyorum.
Hı.
Yanına bir tane de koyun koyuyorum. Bak koyunu nasıl yiyor görüyor musun? Çünkü etçil ve aşçı hayvan bu.
O. O.
Şimdi yanına bir tane de domuz koyuyorum.
O.
Bakın izleyin.
O. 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 Müslüman ku.
Abone abone olun.
Yeter artık, yeme. Stop eating. Haklı. Lan bu adammış. Ben bunu baş...
Gelir Mısır'dan, yelkenleri hasırdan. Ben değil miyim seni?
Beni.
Sultan.
Ya.
Pati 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 o o.
Asansör boşluğunda spor. Dayı sen oradan bir bırak. Sen oradan cenneti boylarsın, yemin ediyorum.
İşte bu be! İşte bu!
Neyse, biz bu videoyu burada bitirelim.